Yeni bir kendi videosuna hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Abi bilgisayarım çöktü ve birçok kayıt gitti. Kendi işte bunlardan bir tanesiydi ama sizi bununla sıkmayacağım. Ben az çok önceki videodaki kaldığım yere kadar gelmeye çalışacağım. Bunu söylemek istedim sadece. Yani adamlar falan değişik olursa şaşırmayın. Evet karakterim bu. İsmi de Tixi. Başlatıyorum. Abi siz buraları görmeyeceksiniz. Şu anda Holy Nation'da esir düştü. Yani lanet olsun yani. Yani hiçbir şey de yapmadım biliyor musun? Ama kaçacağım yani. Artık Holy Nation'da durmayacağım. Gideceğim abi buradan. İşleniyor diyor. Bak kaç Yapıştır. Bu yani bu karakter olmaz abi. İmkanı yok. Antisi o kadar yüksek ki şu an. 9000 evlen çık. Koş oğlum. Buna biraz gizlilik kastım. Başarılı olabilir. Eğer tabi olabilirse. Şurada durayım. Bir gece olsun öyle hareket edeyim. vallahi beni gördü sandım görmemiş. Bir gizlilik kasıyorum abi bu karaktere. Yani ne, ne lanet bir ırksınız ya. Ne lanet bir ırksınız yani var ya. Yok edeceğim ya. Ben bu ne sevmiyorum abi. Abi boş ver. Kaç. Tamam kaç. Gizlilik mizlik bir değil. Kaç. Yapıştır. Koş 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 koş. Ha, hayır, takılma işte takılma yok gitti yakalarlar her türlü yakalarlar <laughs> karakter yakalanmıyor emin kaçtan kaç kaç nereye kaçarsan kaç abi şuna bak abi şu pozisyona bir bakar mısın ya bu nedir ya bu ne abi <laughs> böyle bir şey olabilir mi ya şuna bakar mısın ya ya siz ne rezil adamlarsınız ya bırakın lan beni bırakın gideceğim gideceğim asa istiyor ya size abi ne oldu sen mi hızlandın abi abi nereye kaçıyorsan kaç kaç yeter ki kaç kaç yeter ki kaç ya kaç istemiyorum artık sizi <laughs> salın beni salın salın lütfen çıkacağım horizon Toplaklarından gelmeyeceğim bir daha ya. söz ya gelirsem buraya var ya şey kaçıp gelirim ya <laughs> sinek kaçıp gelirim abi aha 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 siz de oraya gidin lan siz de oraya gidin bak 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 kaç oğlum sen tamam fırsattan istifade yapıştır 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 oh Abi bırak beni. Abim bırak beni abi. Heh tamam. Gizlen oğlum şurada. Gizlen şurada bekle. Tamam güzel. Buraya geç. İyi iyi çok iyi. Vallahi çok iyi. Hem de oradan o etleri de alır yaparım birim ha. Sol koluma vurmuş şerefsiz ya. Kendime bir ilk yardım yap. Hızlandırayım oyunu be. Yaralılarınızı almayın da bir soyayım ben onları. Aynen. Burada yaralılar var değil mi bak bunlar. Ha köpeklermiş okey. Köpeklere. Gizlenerek git abi. Korkar oldum yemin ediyorum. Her şeyden korkar olduk ya. Burada da var bunu da alalım. Oo oh, ver oğlum. Çanta lazım bana ya. Neyse satarız bunları bari. Yapacak bir şey yok yani. Kar, karı buradan elde edeceğiz. Şeklerle falan takılacağım abi. Bunlara gelmeyeceğim bir daha. Sınır bölgesi diyor. Usta bana ne saldırıyor lan? Bir dakika. Bir saldırı altında olarak gösteriyor beni. Abi köpek saldırıyor. Ya git hayvan git ya. İstemiyorum abi salın beni ya. Geliyor mu lan hala? Hayır gelmiyor tamam. Sen ne yaptın kız? Sen bekle sen bir de seninle uğraşmayayım. Abi sekte seke değil. Adamın göğüs sakat. Aç aç adamı aç. Kamp ateşi yapabiliyoruz mu ya? Okey. Ha onayla. Okey. Ha okey pişir şunları. Tamam. Onları pişirsin abi o. Bunlar imarım para ediyordur. Lan bunlar çok az para ediyor. Neyse dur. Ne oldu? Ceza mı bitti? Bakayım bildirim geldi bakacağım. Şunları bir yerleştireyim de. Usta ver pişmişleri. Yesimiz bizim adam oradan. Makinen dolu. Ha okey. Tamam ben de bir şey sandım ya. Git kardeşim koş, koş. Ulan ben yanlış hatırlıyormuşum tamam. Şimdi oldu. Ya ben ne de, de Abi ödüle bak. 11.000. <laughs> Siz beni alırsınız değil mi abi? Bir dakika faction'lara bir bakalım. Neredeydi o? Aa lan grup işte grup. Okey. Ne bizim kutsal ustalarımız? İyi. Aramızda herhangi bir sıkıntı yok. Usta Kusura... Siz bana bir sıkıntı yapmıyorsunuz değil mi? Aynen yapmıyorsunuz iyi. Bar nerede lan? Ha bar burada. Bar yapalım mı? Değil ha. Aman. Selamun aleyküm. Sam kolay gelsin. Ne haber? Ne 200 para ediyormuş. Bunlar da 28 ediyormuş bak. Hiç yoktan iyidir. Böyle bir düzenle yapalım. Çanta alacağım bir. Çantaya ihtiyacım var seri. Dükkanlar bir açılsın da. TSO'yu serbest bırakmışlar abi. O da gelsin buraya. Şu aşağıya bakar olmam lazım. Saldırıya uğradığı anda bakmam lazım ona yani. Adam hala iyileşemedi ya. Bunu bir yatırdayım ben ya. Nerede lan onun yatma yeri? Barda vardır o. Ama şurası da yapılsın yani. Hah gir abi içeri. Kolay gelsin. Bana bir tane şundan ver. Aslında hırsız çantası varmış da neyse. Bundan ver bana bir tane. Bunları falan almamız lazım aslında. Bunlar gizli olan faction'ların ne bileyim işte kentlerin, ne bileyim harabelerin falan ruinlerin şeylerini gösteriyor. Yerlerini gösteriyor. Usta i̇şte şimdi nerede maden var? Maden ara. Bakır. Bak şurada varmış. Burada bir yerde varmış. Öyle diyor. Gel bakalım. Burada kaç kişi çalışabiliyor? İki kişi çalışabiliyor. İyi. Diğer de gelsin buradan takılalım ya. Ne çekimsin ya? Ya git git. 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 Rahat olsun. Bir salın beni artık. Hadi sen de yollan buraya. İş yapacağız. Çalışmamız lazım. Onu kontrol edeyim ben. Şu, şimdi saldırı olduğu zaman şurada karakterlerin arkasındaki yer kırmızı yanıp sönüyor ya. Ona bakıyorum. Sonra ne kadar kazdın sen? İki e, tane mi kazdın? Ne kadar az kazdın? Şunları da şuraya biriktireyim. Şöyle acıktığında veririm. Küz gibi her şeyi yemiş. Yaralar diyor ya. Ben bu adamı dinlendireyim bir var ya. Şimdi diğeri gelene kadar ben bunu dinlendireyim usta. İşçiliğini etkiliyor çünkü yani. Verim alamıyoruz. Var şurada bir yerdeydi. Aynen şurada. Buraya gel usta. Selam canım. Gel bakayım. Ticaret yapalım. Bunları al benden. 2K paramız oldu gene. Şükür. <laughs> Hocam senin burada bir yatak var mı? Ha? Şurada bir yenileneyim ben. Yatak için 100 şey ödedik ama. Hızlı bir şekilde yenileneceğiz şimdi. Yatağa yattığınızda daha hızlı yenileniyorsunuz. Orada da şuna bakalım. Kural ne? Atletik kastı be. Geldim mi lan? Aa gelmiş lan. Helal lan sana. Kaz. Geldiyse kaz hadi. <laughs> o kadar geldim madem çalış. Sağ ne kadar hızlı kazıyor ya. Abi şununla bakar mısın yani? Şöyle 3-4 kişi olduktan sonra Hatta 4 kişi falan olduktan sonra Ya ben zaten hiçbir zaman yani demircilikle falan çok uğraştığım yok açıkçası Şu benim kendi tiksi karakterim var ya ilk başta yaptığım karakter Onun seltini ve lockpickini falan kasacağım Hırsızlığını kasacağım abi Şeye gideceğim Benim olayım bu Bak şurada bir yer vardı nerede orası Şurası. Şurada bir tane şehir vardı. İsmini hatırlamıyorum şimdi. <laughs> o şehirden inanılmaz silahlar var. Onların hepsini çalacağım abi. O ya yani, olayımız o. Ama oraya işte giremiyorsun. Orada yanmayan bir ırık var. Girerken direkt sizi yiyorlar yani. O yüzden dikkat etmek lazım. İç sayısı tümlendiğinde şey mi olacak? Usta sen tamam doy mi? İyileştiysen gel sen de. O dur. Burada bir şey dönüyor. Oo ekmek çıktı gel oğlum. Gel. Sen de gel buraya. Oo ekmek dönüyor. Ağam durun. Ağam durun. Ağam durun. Var mı başka şurada? Aga bu da para etmiyor ki. Silahları para ediyor biraz. 50. Hırsız var mı? Sus lan. <gülüyor> <gülüyor> Kafasına vurduk vallahi <dolar> bir tane. <laughs> Hocam ne hırsızlığı ya? o benim silahımdı zaten. Hırsız var şerefsiz ölü taklit yapıyormuş bir de. Şimdi şu karakter var ya. Böyle gizlensin şuraya bir girsin. Şimdi bunlar bunları iyileştiriyor ya. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bak böyle böyle kasacağız. Sen de var ya git sen, senin, senin bir şey kalmadı. Sen git. Burada bakırını kasmaya devam et. Neredeydi lan bakır? Hadi la eleştirin artık yeter. İyileştirsinler hepsini. <laughs> Adam kilidi açmış kaçıyordu. Tekrar dövdüler abi. Tasa neredesin lan? Şurada ha. Bizim yer şurası. Şuraya gel abi sen kazmaya devam et. Ben şunda biraz takılayım. Burada bir şeye kasayım. Seri seri bir iyileştirin bakayım hadi. Kimi iyileştireceksiniz. Tekrar dövdüler. Ha, güzel. Şimdi gizli bayıltma. Gizli bayit mı yapmayacağım ya? Ne gizli bayit? Gildi aç abi. Bunda lock pick kasacağız böyle. Yakalanırsak sıkıntı ama yakalanmamam lazım. Dur bir dakika. Lock pick kasmadan önce var ya şuna bir bakalım. Neler var? Terlik kaç para ediyor? Etmiyormuş. Yağma. Yağma. Yoksa çok iyi para eden bir şey yok. Lock pick şurada biz. Dur lan burada neler var? Kırık seti. Serbest bırak. Gildi aç. Tamam istediğiniz zaman kaçın abi. Bunlar da yani sevdiğimden değil sadece benim yeteneğim gelişsin diye abi. Şöyle teker teker Bildiklerini aç abi bunların. Buraya gel de yap lan. Oh. Bak bu bayağı zor açılıyor. Zor açılanlar benim için çok iyi yani. Silahlarını alabilseydik keşke işte. Silahlarını alamadık. Çünkü silahları kıymetli zaten bunların. Paraydı ama suç işleniyor diyor. Ama kimse görmedi ya. Sıkıntı yok. Vallahi bir an korktum biliyor musun? Tamam abi. Sakin ol. Reis sakin ol. Sonra abi bunlar bu, bu şekiller var ya inanılmaz güçlü ya. E, çok güçlüler yani. Tamam okey. Burada bir işim kalmadı. Çıkabilirim. Ben de kazmaya döneyim. Birazcık lockpick kastık. Kaç oldu lan lockpick'im? Bakayım bir. Kilit açmam 22 olmuş. Fena değil. Güzel. Şimdi burada aslında ben buna stealth kastırabilirim. Stealth'i nasıl kastırıyorum abi? Onu söyleyeyim. Buradan bir ucuna basıyorum. Sonra bir ucuna basıyorum. Bir ucuna basıyorum. ucuna. sürekli böyle git gel yapıyorum. Sürekli. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi gizlilik 95. Bakın şöyle hatta şunu şurada bırakayım. Bak bu tarafa doğru gelirken de yükseliyor. Gördünüz mü? Bu şekilde kastırıyorum güzelliğini. Gerekte burayı tercih ediyorum yani. Şu uzunlamaz uzun ya burası bayağı bir. O yüzden iyi oluyor o açıdan. Hızlı hızlı gelişiyor. Aslında şu şeyi çıkarsam daha iyi olur. Çantayı çıkarayım. Daha hızlı yürür. Sonra bunlara hırsız çantası almak lazım. Bir. Bak gördünüz mü? Bunu bu şekilde kasacağım abi bu karakteri. Bu karakter biraz şey bir karakter olacak ya böyle kaçak göçek işleri yaptı. Pis işlerimizde yaptığımız karakter olacak yani. Ya aslında oyun ya oyun bu yönden çok sevkli abi ya. Oyun her yönden çok sevkli oldum. Base kurma zamanında ne zaman gireriz bilmiyorum. Base kurmadan önce en az bir 8-10 kişi olmak lazım. Çünkü saldırı maldırı geliyor. Sağlanmış 3-5 kişi olması lazım yani şöyle. Şu Tisavo'yu da bak Tisavo var ya onu da martial artçı yapacağım. Silah vermeyeceğim. Sadece eliyle dövüşecek. Uzun falan koparıyor ama öyle bir sıkıntı var yani. Bildiğin harbi uzun koparır yeteneği var yani o karakterin. Kaçtan sonra şeyle koş, nasıl kaçtan sonra şey koşma başladı? Naruto gibi. Hırsızlar loncası mı kursak acaba? Nasıl yapalım sizce? Hani nasıl bir yolu izleyelim? Yani eğer izliyorsanız Kenshi'yi söyleyebilirsiniz. Ya şu şekilde yapalım bence daha zevkli olur gibisinden fikirleriniz varsa yorum yaparsanız sevinirim. Yaparız yani problem değil. Bu seride olmadı tekrar devamını yaparız. En de sonunda bu seriye bitecek. Kenshi bence her dönem oynanabilecek bir oyun diye düşünüyorum ben. The Onu da çok seviyorum. Rimmelt, Oxygen Nothing Good. Bunlar çok güzel oyunlar ya. Abi şu karakter kaç tane kazdı Allah için. Bir dakika. <laughs> Doldurdum lan burayı. 5 tane olmuş. At baba bunu envantere. Evet abi bak şimdi. İyi izleyin abi. Koşsa bak abi. <gülüyor> <gülüyor> Bu ne oğlum? Abi böyle çok iyi ya. Bu şu var ya efsane bir şey yani. Eğer oynuyorsanız hiç yapmadıysanız bunu yapın öneririm. Ne bak ya. Naruto'ran. Biraz daha kasayım da bağlantı meselesini yapacağım ve ne olacak bakayım merak ediyorum. 30 bu arada gizlilik şu anda. Yani bu 50'lere falan geldi mi zaten imkanı yok ya kimsenin görmesinin. Şu anda bile iş yapar. Yapmaz değil ama bir tık düşük. Abi şimdi gideceğim. Gitmeden önce bu arada tasavvuda artık tam bir işçi oldu. Maden çıkarış hızına bakın. Burada zaten bir sürü var. Şunu da bir tane daha versin de satalım. Gidelim deneyelim bakalım. Ustat. biz bunları satacağız sana geldik. Eee al bakalım. 7k paramız oldu çok güzel 7k paramız var M diyor sen nesin lan yeni aynen öyle 3000 kete geliyorsun okey şey krallığından bu bunu şey almazlar ama çeviklik 15 sen kimsin bro Luka aa parasız geldi benim bir sözüm vardı normalde bu oyun için değil Rembert içinde ama ya yani burada da tabilirim ne olacak bunun adı Enes Uyar abi Enes yani kadın karakter olabilir ama sakin ol olabilir böyle şeyler onayla abi ustam sen de mi şeysin Yok sen savaşçı değilsin. Okey. Ben tasa öyle gidiyorum abi şimdi tamam mı? Enes sen de bana kazı yap. Tiksi sen çantanı versene lan. Zaten kullanmıyorsun. Senin koşunu zayıflatıyor. Ver bunu. Ha bak bunu çıkartıyorsun tamam mı? Envanterden buna veriyorsun. Usta sen bunu taktın mı? tamam. Sen git şurada bir yerde maden vardı. Nereden lan maden? Enes sen buradan maden kaz. Aynen. Ben gidiyorum tasa ile. Usta kovanın içinde mi geçeceksiniz? Böceklere yakalanmayın yalnız. Vallahi böceklere bir yakalanırsanız olay içimizden geçerler yerler bizi. Ya sanki yakalayamazlar da. Abi asti yağmur yağıyor. Can kaybımız olabilir. Ama seriye çıktık. O sıkıntı yok. Abi yapıyorum. Dur bakalım ne olacak. Bak şimdi. Tasav. Sen bu tiksiyi al. Ha tamam. Şimdi buraya gel. Gel tasav. Yük atmış diyor. Olur olur. Şimdi bunların nereye girebiliyorduk biz? Oraya git Tasa. Umarım direkt var. Abi olacak galiba. Dur. Şunu bir yavaş al. Gir abi şuraya. Konuş bakayım bununla. Yalnız bırak beni mi? Uzak kimle konuşacağız? Ben kime satacağım bunu ya? Başka neresi var lan? Bar diyor. Oraya giriş yasak. Bak buraya giriş yasak değil galiba. Ödül almak için teslim edin diyor. Kime teslim edeyim usta? Onu demiyor ki bana. Konuşamıyorum bunlarla. Buradan berisine mi teslim etmem lazım? Abi burası işte kral. Ne diyor lan fahişe mahişe. Vallahi bak iç, içine geçer mi seninle? Yok aga olmadı. Dur bir kaçalım diğeriyle. Veremedik yani anlamadım. Burada saklansın bu. Gildi aç. Dur lan sen değil. Lan buraya gel. Gildi aç bakayım. Gizlen. Kaç. Görebilecekler mi acaba? Abi yine görecek imkanı yok ya. Kaç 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 kaç. kaç, kaç. Yakalayamazsınız oğlum bu karakteri. Okay, çık güzellikten. Sen bunu bayıltabiliyor musun ya? Al bunu. Oke, okay, şimdi polis şefini bulursam eğer her şey çözülecek. Sabah bekle ya, sabah bekle. Ne olur ne olmaz abi şimdi. Paladin. Vaiz. lan bakayım ne olacak. Konuş. Aga. Benim elimde şey var, şey. Benim elimde <laughs> Anla artık şunu ya Olmuyor demek ki Ben bunu nasıl bayıltabilirim ya hmm. Düşünüyorum şöyle nasıl bayıltabilirim Bayıltamıyorum yani yok olmuyor Yine mi yatıyorsun lan it Ben bunu kaçırabilir miyim acaba <laughs> Ben bunu kaçırsam ne güzel olur var ya 40 bin lira veriyormuş dur bakayım deneyim bir Olmuyor abi yani ya da ben yapamadım bilmiyorum Sal bakayım beni bir indir beni İkisi. Gizlen baba gir içeri koş Geçebilecek mi oradan Vallahi geçti ya Aga adam var ya. Aha, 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 aha. Sen bir çırlı çıplak da bir şerefsiz seni. Şunu alıp kaçabilir miyim lan? Çalma şansı sıfır, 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 sıfır. Çalmaya bunlardan, bundan başlamasam iyi olur galiba. Şşş şundan bakayım. Aga da çalma şansım çok düşük. Okey bunu çalma şansını biraz yükseltip bunları şey yapacağız. Bardan çalalım. Yukarı katta biri var mı lan? Yukarı katta çalınacak bir şey var mı? Aşağı katta çok var. Senin gibilerle uğraşamam mı? Eşek ne diyorsun? Aga Şuralardan falan çalarız. Buradan bir şeyler çalıp çalıp. Yok ağa lan suyu çalma. Suyu çalma suyu geri bırak. <laughs> Buğday samanını al. Sal beni sal beni sal. sal, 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 sal. <laughs> Abi. Daha dışarıda kaldı geriye Usta şuradan şunu al. Tiramik kaseyi al. Kupayı al. Buğday samanı. Oh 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 wow. Sal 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 beni sal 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 Ne çaldık lan? Ne çaldığımızı da bilmiyorum Bu ne usta 40 diyor Ya at bunları Aa bu iyiymiş lan Bu parayla bunu dursun Şuraya bir girelim mi ya tekrar Oh Bak şuradan bir şey var Şunu açabilir misin lan? Aa bunlarda bir şey yok mu? Hiçbir şey yok. Nasıl nasıl adamsınız lan? Nasıl kralsınız oğlum siz? Şuraya gel Hop görmedin Aynen öyle Gördün mü lan? Yok yok görmedim Bakıyorsun ama Görmedin ama değil mi? Okey Aha ne yapıyorsun dedi. Kral bakınıyorum bir şey yapmıyorum. Açığa çıktık. Açığa çıktık kaç. Kaç. Kaçarsın. Kaçarsın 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 kaçarsın. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya yakalayamayacaksınız işte. Boş boşuna kovalamayın. <laughs> Oğlum aramızda ne kadar dağ gibi fark var. Şunlar V'ine girdik lan. Sizi şurada atlatabilir miyim? O, o gör... ne adam mısınız? Aa dur şimdi bak bunlarla çalışacağım. Nasıl çalışacağım? Ta şunu bayılt. Koş. Lan Bunları... nereye? Ne, niye bıraktın? Gizli bayıltma. Neyse. Olmuyor. Aha dur bunlarda deneyim. deneyeyim. Siz kimlerdensiniz? Göçebeyim şimdi bunlarla bir olayım yok. <gülüyor> <gülüyor> Abi şaka gibi sal beni. Sal beni sal. Sal gelme git. O adam ne peşte. Aa lan burada bir şey oluyor dur. Ne oluyor gençler burada. Gençler burada ne oluyor. Gizlen. Bunları bayıltarak başlayalım usta. Hepsini bayılt bunları. Oğlum gider ayak bana vurdu ya. İnanılmaz. Daha bir sal beni. İnanılmaz ya. Allah Allah. Oğlum böyle bir şans olabilir mi ya? Adam gider ayak bana vurdu ya. Yemek istiyorum, yemeğini vermem. Oha. Allah'ım banditleri. Bırakın lan beni. Aa hala peşliyorlar beni. lan artık yeter. Vayne girdim. Ha ne oldu? Aha orada bir... Orada bir fight dönüyor. Orada bir fight dönüyor. Burada bir fight dönüyor. E, vurun onlarda. Heh. Beni peşleyenler hala var. Salar şimdi. Şunu da biz dövelim mi ya. Beni dövebiliriz bunu. Gel lan. Gel bakayım gel. Gel. Aa çıplamama. Blok diyor oğlum yapıştırıyorsun tamam mı? Ağzının üstüne bir tane vuruyorsun bunu. Vur. Hadi oğlum. Hadi. Aa. Yedik bir tane. Kaç oğlum sen sen geri zekalısın. Kaç. Kaç aptal seni aptal. Yaralayayım. Dokunmayı yaralayayım. Şunu şuraya hop şöyle takıp abi herkes geliyor peşimden. Şöyle bir gizlenebilsem hop tamam. Geçti o iş. Git şu şunun yanına git git. Git şunun yanına git. Allah seni ne yapsın. Rezil herif seni. Usta i̇şte böyle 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 gelişecek zaten. Yani olay bu. Çar bu. güzel oldu da bunun biraz şeylerini kasmak lazım. Hırsızlığını. Dokup iyi de.